Ya Kıvanç. <laughs> Ya yapma. Ya oramdan öpme ya. Sektör bunu kaldıramaz. <laughs> Aa, Kıvanç yapma dedim sana. Ay bak yanlış anlayacaklar şimdi.
Teyze. Teyze.
Öyle dokunma, huylanıyorum.
Teyze, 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 teyze.
Yapma, yapma, yapma. Biz şey yaptık, aramızda hiçbir şey yok. Arkadaşız tamamen biz.
Teyze hayır olsun inşallah.
Oy.
Günaydın.
Of.
Teyze hadi kalk gidelim. Kalk kalk kalk. Kalk sen teyzemleri, eniştemi uyandır. Eve gidelim. Hadi, hadi kalk, kalk. Oh kahvemiz de geldi. Oh mis gibi buyurun. Afiyet olsun teyzoşuma.
Hadi.
Teyzem, şimdi benim işe gitmem lazım. Teyzoş!
Ne?
Ne yapıyorduk biz? Amacımız neydi bizim?
Amacımız ablamları alıp eve gitmek işte.
Yes.
Peki. Ben amacımı hatırlıyorum güzel kızım. Sen hatırlıyor musun amacının ne olduğunu adacığım?
Benim amacım işimde çok başarılı olmak.
Hı.
Yes.
Hadi bakalım.
Günaydın.
Günaydın. Bora Bey.
Günaydın Bora Beyciğim.
Günaydın.
İyisiniz bu sabah. Maşallahınız var.
Evet. Bu sabah daha iyiyim, daha iyi uyandım. Teşekkür ederim. Ada, gidelim mi artık?
Gidelim. Tabii gidelim.
Hadi. Hadi hayırlı işler bakalım size.
Sağ ol teyze. Sen de dikkat et. Beynine güneş geçmesin.
Hı hı.
Hadi bay bay. Bora Bey arabayı ben kullanabilir miyim?
Bu sefer de polisler alsın, karakola düşelim ha? Olmaz.
Sabah sabah.
Biz ne ara bu hale geldik? Geçen aya göre %35, geçen yılın aynı ayına göre %40 daha az tıklanmışız.
Sevgililer, hatta nişanlar arasındaki sırlar onların bağlarını daha da kuvvetli bir hale getirir. Değil mi aşkım?
Hani tabii öyle de. Yani <laughs> bunu sana daha kaç kez söyleyeceğim bilmiyorum. Burası bir iş yeri ya hani.
Ha.
Bora'nın kuralları, Bora'nın odasının tam önündeyiz ya hani.
Garip. Gerçekten. Çok garip. Yani Bora'nın iş yeri kurallarına uyuyorsun fakat bu video çekme...
Yapma şunu.
Hı hı.
Yapma.
Farklı haberler bulmamız lazım. Eğer böyle gidersek okuma sayılarımız olduğu yerde sayacak. Ada, çok sıkı haberler lazım bize. Farklı haberler.
Bora Bey,
Efendim?
yabancı kadınlarla evlenen erkekler hakkında çok haber yapıldı. Yani böyle yurt dışına kapak atmak için falan evlilik yapıyorlar ya.
Hı hı.
Ama yabancı erkeklerle evlenen Türk kadınları hakkında bir haber yapılmadı. Üstelik o kadınlar yurt dışına kapı atmak için yapmıyorlar bu evlilikleri. Sırf adamlar burada kalsınlar diye evlilik yapıyorlar.
Ada bu gerçekten çok bakir bir ada. Yani ben de daha önce böyle bir şey okuduğumu hatırlamıyorum. Süpersin. Derhal bizimkilere haber ver, toplantı yapacağız. Bir beyin fırtınası yapmamız lazım, tamam mı? Hadi. Hadi Ada, hadi.
Hadi bakalım. Olanda hayır vardır derler. Ne olacaksa olsun. Baht oyunu başlasın.
Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Sizce de bu fikir çalışır değil mi?
Aa, ben bilemedim ya. Bana biraz klişe gibi geldi. Hani sanki daha yaratıcı olsa.
Öyle mi? Tamam. O zaman hep beraber can kulağıyla seni dinliyoruz Tuğçe. Evet, buyur.
Yani o olmasın da bu olsun diyecek bir fikir aklımda yok şu anda ama... Yani şekercim alınma lütfen ama... Asistan fikriyle hareket etmek...
Ben kimin söylediğine değil fikre bakıyorum Tuğçe. Evet. Daha başka bir fikri olan yoksa ki yok, o zaman bu fikre yoğunlaşıyoruz. Hatta bu fikri bir dosya konusu haline getirelim. Dosyanın ana başlığı iki yabancı olsun. Tamam. Rüzgar.
Patron.
Grafikerlerle ortak çalışmanı istiyorum. Küçük bir animasyon yapın. Şunun gibi bir şey. Şu gördüğün pasaport. Pasaportun üstünden geçiyoruz. Evlilik cüzdanı oluyor. Evlilik cüzdanının üstünde altın harflerle iki yabancı yazısı beliriyor. Tamam. Bunun gibi bir şey.
Tamamdır.
Güzel. Evren.
Yes boss.
Evlilikte uyumlu burçlar gibi bir şey istiyorum. Ya da yeni bir burç arat. Bilmiyorum. Ama senin şu orijinal fikirlerin tarbura bakın, tarbur falan gibi bir şey olmasın. Tamam mı? Daha bizden olsun.
Merak etmeyin patron.
Güzel. Ada.
Buyurun.
Senin de yazmanı istiyorum. Hanginizin yazısı daha iyi olursa onu yayınlarım. Tamam.
Pardon, bu şirketin editörü benim. Yani ya benim yazmam ya da yazan kişiye benim karar vermem gerekmiyor mu?
Tuğçe, bu fikir Ada'dan çıktı. Yani yazmak onun da hakkı. Tamam. Rekabetten kalite doğar.
<laughs> O zaman iyi olan kazansın Tuğçe Hanım. <laughs>
Adacığım, kaplumbağa tavşanı sadece masalda geçer. Bilmem anlatabildim mi?
Neyse ki biz gerçek hayattayız.
Evet arkadaşlar, herkes işinin başına. Kaybedecek vaktimiz yok. Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler Bora Bey.
Ada bir saniye konuşabilir miyiz?
Ada biraz konuşalım.
Önce hanginizle başlayayım?
Adacığım, Benim iş hayatında bir tane altın kuralım var. Bilmek ister misin?
Ha, tabii, buyurun. Hı hı.
Kuralım, kuralsız oluşum. Acımasız oluşum. Yani benim sana karşı davranışlarım sana bağlı. Ok.
Sanırım ben ne anlatmak istediğinizi tam olarak anlamadım Tuğçe Hanım.
Ada, o yazıyı yazmayacaksın.
Yazacağım Tuğçe Hanım. Bora Bey'i duydunuz.
Duydum, duydum. Ben de yazma diyorum.
Toplantıda diyemediniz ama.
Savaş mı istiyorsun canım benim?
Aa, hayır, hayır savaş falan istemiyorum. Ben sadece bana verilen görevi en iyi şekilde yapmak istiyorum.
Ben seni çok iyi anladım. Gerçekten anladım. Haberin olsun.
Güzel. Beni anlamanıza sevindim Tuğçe Hanım. O zaman şöyle diyelim mi? İyi olan kazansın. Ha?
Öyle diyelim bence de.
<laughs> Diyelim.
Kolay gelsin sana o zaman.
Size daha çok kolay gelsin.
Sana bir özgüven gelmiş tatlım. Ben özgüveni yıkarım.
Ada, konuşalım mı? Ada ne yapmaya çalışıyorsun sen? Hı?
Ne yapmaya çalışıyormuşum?
Bu beyaz evlilik muhabbetine bizi patlatacak mısın? Bunu mu istiyorsun?
Ay sen korktun mu sen?
Ada bak bu işin şakası yok. İkimiz de yanarız diyorum sana.
İkimiz diye bir şey yok. Zaten hiç olmamışız. Ben biraz kalın kafalıyım. Geç anladım sadece.
Ne haber? Ada, bak bu yazıyı yazmayacaksın. Tamam mı? Bırak Tuğçe salak salak bir şeyler yazsın, bitsin konu kapansın yani. Biz de kurtulalım.
Sen müstakbel nişanlın hakkında salak salak şeyler mi dedin? <gasps> Ya sen ne kadar saygısız bir insansın ya. Saygısız. Senin kendine bile saygın yok. Gerçi doğru. Ben de senin yerinde olsam ben de kendime saygı duymazdım.
Ada bak seni son kez uyarıyorum. Şimdi gidiyorsun ve yazmıyorum diyorsun. Hadi.
Yoksa ne olur?
Beni yakarsın. Ben de seni yakarım. İkimiz de yanıp kül oluruz.
O zaman elinden geleni ardına koyma. Çünkü ben daha yeni başlıyorum.
Kızlar, Tuğçe Hanım nerede?
Çıktı, yazı için göçmen bürosuna gidiyorum dedi.
Excuse me. Sorry.
Ha, merhaba.
Merhaba, müsait misiniz acaba?
Buyurun, buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Celal Bey, ben bizdeböyle.net isimli bir internet sitesinin baş editörüyüm. Tuğçe benim adım.
Ha, çok güzel.
Evlilik yoluyla vatandaşlık alan çiftlerle ilgili bir yazı hazırlıyorum. Bunun için netten de araştırma yaptım ama en iyi kaynağın burası olduğunu gördüm.
Kesinlikle öyle. Peki nasıl yardımcı olabileceğim?
Düşündüm ki kesin sizin tanıdığınız böyle bir çift vardır. Onlarla konuşmam mümkün mü acaba? Benim için irtibat kurar mıydınız?
Aklımda tam size göre bir çift var. Bir saniye.
Aferin sana. Harika iş başardın, aferin.
Ne diyorsunuz Rüzgar Bey? Anlamıyorum sizi.
Tuğçe göçmenlik bürosuna gitti. Alan araştırması yapıyor.
Ne?
Ben bitirdim Bora Bey.
Tamam. Bakacağım.
Tamam.
Biraz daha çalış üstünde.
Tamamdır.
Rüzgar Bey bak böyle olmaz.
Kızım ben manyak mısın?
Gerçekten bir şey bul. Salak salak iş yapma.
Şunları fakslayalım.
Bora Bey ben bunları faksladım dün.
Bir kez daha faksla o zaman Ada. Rüzgar, sen Arnavut'tun değil mi?
Evet.
Şu beyaz evlilik meselesi. Çevrende hiç bu tarz evlilik yapan var mı? Eşin, dostun, arkadaşın falan. Herhangi birisi.
Yo, ben bilemedim.
Anladım. Aklına bir şey gelirse konuşuruz.
Hı hı.
Gidebilirsin.
Bak bu işten büyük patlayacağız. Gerçekten büyük patlayacağız. Patladık. Ne? Vallahi patladık. Ne? Alo. Celal Bey. Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Kızım nasıl?
Ada mı? İyi iyi, o da yanımda zaten. Adacığım hayatım merhaba de Celal Bey.
Alo Celal Bey merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Sesini duydum, daha iyi oldum.
Ben de öyle çok mutlu oldum. Hayır olsun inşallah.
Burada bir hanımefendi var. Sizin gibi çiftlerle ilgili bir yazı hazırlıyor. Tuğçe Hanım.
Ne yapacağız?
Acaba deneyimlerinizi paylaşmak ister misiniz? Görüştüreyim mi? Alo? Alo? Alo, sesim geliyor. Alo?
Geliyor, geliyor. Biz balayına çıkıyoruz da malum gidemedik, bir kaçamak yapalım dedik. Yoldayız şu an hatta. Bir aydan önce dönmeyiz biz.
Güzel o zaman. Ben Tuğçe Hanım'ı vereyim, siz görüşün.
Alo, merhabalar Tuğçe ben. Alo? Alo. Kesildi.
<laughs> Yoldalarmış. Çifte kumrular. Balayındaymış. Olmazsa size başka bir çift ayarlarız. Şimdi aile mahremiyeti söz konusu olunca elimizden bir şey gelmiyor.
Tabii tabii, çok haklısınız. O zaman ben şöyle size kartımı versem ve sizden haber beklesem olur mu?
Tabii, tabii, tabii.
Tamamdır. O zaman çok teşekkürler. İyi günler diliyorum size. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. <laughs>
Şimdilik atlattık. Yarın ne olur bilemem. Tuğçe Celal'e ulaştı. Kim sayesinde? Ha? Kim sayesinde adacığım? Bravo adacığım. Sen böyle yapmaya devam et, tamam. Tamam, okey.
Bana bak, bana yükselme. Senin karşında öyle ezik ada yok. Hayatım canım cicim diyen ada yok. Eline koluna sahip ol.
Yapma ya. İstediğim gibi konuşurum. Sen karışamazsın buna. Tamam mı?
Beyaz evliliğin sonu karakolda bitti. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını almak için AÇ ile evlenen MK arkadaşlarının ihbarı üzerine yakalandı. MK arkadaşlarını darp etti. Yuh! Beyaz evliliklerin özellikle Amerika'da green card almak için yapıldığı biliniyor. Öf, çok klasik ya. Bana ilginç bir hikaye lazım.
Ay dur anne ya. Belma teyzeyi aramayı unuttum.
Efendim Tuğçe.
Belma teyzeciğim, dün için özür dilerim gerçekten. Çok acil ailevi bir mesele çıktı da. Senin sesin bir garip geliyor yalnız. Her şey yolunda mı?
Ne kadar yolunda olabilirse o kadar yolunda Tuğçe. Ay Elif Ada'nın ailesine yapışıp kaldı, ne yapacağımı şaşırdım.
Adanın ailesine mi?
Dün Ada'yı görmek için buraya geldiler işte. Elif ısrar edince de kaldılar.
Kusura bakma da Belma teyzeciğim, bu çok saçma değil mi?
Saçma. Ama bu ben istediğim için olmadı. Elif istediği için oldu. Hayatta her istediğin olmuyor. Tabii ben hayatı kendim kontrol edebilmeyi çok isterdim ama olmuyor işte.
Ne demek istediğini tam anlayamadım ben şu an.
Bak, bu hayatta kendimden çok sevdiğim iki insan var. Biri kıymetlim oğlum Boran, öteki dünyamın ışığı Elif'im. Şimdi Elif'in mutluluğu Bora'nın mutluluğuna bağlı. Bora'nın mutluluğu düzenli bir hayatının olmasına bağlı. Bilmem yeterince açık anlatabildim mi? Açık mı?
Bora mutlu olacak. Benimle. Bugün onu zekamla etkileyeceğim.
Ha, zekanla. Hı hı.
Aynen öyle. Hem o Ada denilen kıza da çok takılmayın Belma teyzeciğim. Yani bana rakip bile olamaz o. Kendi halinde zavallının teki işte, dolanıp duruyor ofiste.
Elini çabuk tut kızım. Ben başka da bir şey söylemeyeceğim. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Çat diye de kapattı.
Bir kere Ada kendi halinde değil, zavallı hiç değil. Keşke o keskin zekanı bunu görebilmek için kullanabilsen. Ah Tuğçe, ah Tuğçe.
Tuğçe Hanım, beni çağırmışsınız, buyurun. Heh.
Ada, ailenin Bora'nın evinin içinde ne işi var?
Heh. Ha. <laughs> Şey ya. Ay Tuğçe Hanım, Elif evden kaçtı biliyorsunuz. Bana da illa sen de gel diye ısrar edince ben kıramadım. Dün gece de...
Elif'i kıramadın.
Ha, hem Elif'i hem Zafer amcayı kıramadım.
Zafer amca. Siz ne çabuk kaynaşmışsınız öyle ya.
Ben Bora Beyler'de olunca ailem de benim merak...
Sen ve ailen derhal o evi terk ediyorsunuz. Ok.
Gideceğiz zaten Tuğçe Hanım. Elif ısrar etti diye kıramadık, üzülmesin diye. Gideceğiz ama.
Bugün Ada. Bugün gidiyorsunuz. Az önce Belma teyzeyle konuştum. Kadının sesi titriyor ya sinirden. Nasıl çöreklendiyseniz evine.
Tuğçe Hanım.
Biz kimsenin evine çöreklenmedik. Bizim çok şükür bir evimiz var yani. Kimseye ihtiyacımız yok.
Ada, sen o sesin tonuna bir önce dikkat et istersen. Karşında bu şirketin diğer ortağı duruyor. Şu yazı meselesine de gelince.
O yazıyı yazacağım Tuğçe Hanım. Ortada bir mesele falan yok.
<laughs> Sen benim bayağı bir gözüme batmaya başladın yalnız.
Tüh. Onun için de yapabileceğim bir şey yok. Başka bir şey var mıydı? Bakayım. <laughs> Yok. Buradan bakınca yok gözüküyor. O zaman ben gideyim müsaadenizle. Yazımı yazayım. Yazım. Benim yazım. Canım yazım.
Evlilik. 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 Evlilikler.
Oo, sayıklamalar başlamış aşkım. Yalnız ben de çok heyecanlıyım. Seni anlıyorum gerçekten.
Yalnız ofis içinde kullandığımız dile dikkat edersek.
Ne varmış kullandığım dilde? Bak. Benim yüzüğümü taşıyorsun.
Ya tamam da ben bizi dedikodulardan korumaya çalışıyorum.
Bence biz bu dedikodu olaylarını Burhan'la birlikte aç.
Sesini alçaltır mısın? O ismi kullanma dedim sana ofiste.
Pardon, pardon. Neden bu kadar gerginsin?
Şu beyaz evliliklerle ilgili yazıyı hazırlıyorum ya. Göçmen bürosuna gittim. Celal Bey diye biri bana bayağı da bir yardımcı oldu. Bir çifti aradı hatta ama balayındalarmış. Konuşamadık. Ben de kartımı bıraktım belki bir şey çıkar diye.
Hı. Yani göçmen bürosuna gitmeye ne gerek var hayatım? Aslında benim bir arkadaşım var. Evet ya, ben bunu niye düşünmedim ki? Gerçekten benim bir arkadaşım var.
Ne diyorsun? Hikayesi ilginç mi bari?
Hem de harika, sana bir şey değil mi? Bu nasıl aklıma gelmedi benim ya?
Hemen başlıyorsun anlatmaya.
Tamam. Ama bu hikayeyi benim sana anlattığımı kimseye söylemek yok, okey? Anlaştık mı?
Okey, anlaştık.
Tamam, başlıyorum. Hazır mıyız?
Başla, hazırım.
Bir arkadaşım ailevi sebeplerden dolayı Türkiye'ye gelmek zorunda kalır. Üniversiteye kaydolur. İyi de bir bölüme kaydolur. Fakat bir türlü istediğini bulamadı. Yani ülkesine de geri dönemiyor çünkü babasının tefecilere borcu var. Ve geri dönerse tefeciler onun tepesine çökecek. Burada kalması için de çocuğun evlenmeye ihtiyacı var. Ya biriyle evlenmesi lazım abi adamın. Fakat hala kalbini çalmış birini bulamıyor. Ta ki Bir gün. Sen ne söylediğinin farkında mısın küçüğüm?
Evet, evet, evet. Milyonlarca kez evet.
Saçmalıyorsun. Git buradan.
Ah, deli Rüzgar. Dönmek zorunda değilsin. Evlenebiliriz.
Seni sevmiyorum.
Allah'ım, aman Allah'ım. Olsun. Olsun, sevmesen de olur. Benim aşkım ikimize de yeter. Rüzgar.
Sen narin bir çiçeksin.
Evet.
Bense deli bir rüzgar. Benim rüzgarımda üşürsün.
Üşümem. Üşümem Rüzgar. Ben alev alev yanıyorum. Aşkınla yanıyorum, kavruluyorum Rüzgar.
Ben seni üzerim. Hem sen daha iyilerine layıksın.
Ah, Rüzgar. Deli, deli, deli. Sensiz gülmek mi? Yoksa seninle ağlamak mı? Seninle ağlamayı tercih ederim Rüzgar.
Ah deli kız. Ne söyleyebilirim ki? Cehenneme hoş geldin.
Hoş buldum. Boncuk gözlüm, hoş buldum. <laughs> Ah, Rüzgar.
Yalnız bu kız da bayağı bir kaşınmış.
Tabii canım. Yani çocuk o kadar çok anlatmaya çalıştı ki olmaz, olmaz, olmaz. Kapıdan kovsa bacadan giriyor kız işte yani.
Ay o da ne yüzsüz bir şeymiş ya.
Hayatım ne yapacaksın? Var böyle insanlar. Var. Evet, var.
Ya evet, var böyle insanlar.
Evet. Hı hı.
Benim hemen bunu yazmaya başlamam lazım.
Tamam, bir teşekkür ederim öpücüğü yok mu? Hı?
Çok heyecanlıyım ama ben şu an. Hemen yazayım.
Tamam. Okey.
Bora ne düşünüyorsun? Yani daha geliştirilecek tabii.
Tuğçe sen bunu kafandan mı yazdın?
Tam olarak aklımdan yazdım denemez. Rüzgar anlattı. Onun bir arkadaşının hikayesiymiş.
Rüzgar mı anlattı?
Evet.
Çok garip. Yani ben de bunu Rüzgar'a sordum ve bana beyaz evlilik yapan bir arkadaşın da olmadığını söyledi. Hatta sen de oradaydın Ada, değil mi? Garip. Çok garip. Alo. Ha Rüzgar. Odama kadar gelir misin müsaitsen? Teşekkür ederim, bekliyorum.
Bora bir şey demedin yazıyla ilgili.
Vallahi Tuğçe şöyle bir göz gezdirdim de bana biraz fazla eril perspektiften yazılmış gibi geldi. Hah Rüzgar gel gel. Gel. Şimdi biz Tuğçe'nin yazısına bakıyoruz da bu Tuğçe'nin yazısı senin bir arkadaşının hikayesiymiş.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet. Evet.
Ben de sordum yok dedin.
Ya o an benim aklıma gelmedi. Sonradan bir anda ampul yandı bende. Ben de Tuğçe'ye anlatıverdim.
Madem bir anda aklına geliverdi, o zaman bize daha ayrıntılı bir şekilde anlatırsın değil mi?
Yani ben de çok detaylı bilmiyorum açıkçası. Tuğçe'ye anlattım zaten bildiklerimi. Arkadaşım da Arnavutluk'ta.
Güzel. Tuğçe hemen araştırıyorsun.
Araştırdım. Göçmen bürosuna gittim. Ada, senin yazın nasıl gidiyor? Celal Bey'in numarasını verebilirim istersen göçmen bürosundan. Yardımcı olur belki sana.
Sahi Ada, senin yazın nasıl gidiyor?
İyi, iyi, güzel, güzel gidiyor. Araştırmalarıma başladım. Hatta araştırmalarımı yaparken aklıma birden geldi. Benim böyle bir arkadaşım vardı. Onu aradım, öğrendim. Çatır çatır yazacağım.
Çok yaygınmış bu. Beyaz evlilik meselesi, değil mi?
Her dört kişiden ikisi.
İçine içine konuşma Ada.
Özür dilerim Bora Bey.
Senin şu arkadaşın. Kadın mı erkek mi?
Kadın.
Burada mı?
Burada.
Anladım. Derhal o arkadaşınla bir röportaj ayarlıyorsun. Elimizde Rüzgar sağ olsun erkek bakış açısı var. Ama kadının bakış açısına da ihtiyacımız var değil mi?
Ha, röportaj mı?
Evet.
Röportaja ne gerek var Bora Bey? Yani ben alacağım kızı, çay kahve içerken 2-3 soru soracağım. Halledeceğim ya. O şimdi utanır, o sıkılır. Biz böyle evde yayıla yayıla konuşuruz.
Yayıla yayıla derken şirketteyiz Ada. Farkında mısın? O röportaj edebiyle adabıyla yapılacak, kayda alınacak. Anlaşıldı mı?
Ama Bora Bey...
Hatta sen de Adayla git. Rüzgar.
Tamam.
Fotoğraf da istiyorum.
Ama Bora Bey...
Ada! Biz sana şirkete girerken bir kurallar listesi verdik değil mi?
Verdiniz.
Güzel. En sevmediğim kelimelerin başında hangisi yer alıyordu?
Ya ama...
Aynen öyle. Hadi. Herkes için başına. Hadi.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.